Arkadaşlar merhaba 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 merhaba. Gel. Bravo Sato oynuyoruz. Bugün yok. Çocuklar oynamışım. Bugün çok oynamışım. Nolar bizim kanalımıza abone. abone olmayı unutmayın. <laughs> Acar like. şey bir yerlerden tatlısınız da bunu. Kanalımızın adı Hüseyin. Böyük. Bir hmm. tane üf. H büyüştü. Bir daha ikinci sözde. Hüseyin, seni alacağım bir. Hüseyin sözünde H büyüştü. Kalanlar çiçek. Macera sözünde bir daha M büyüştü. Kalanlar çiçek. Hı. Başlığı böyle olur. Hüseyin sözünü H, s, e, y, Ama ünlü u yazan U mı iyi mi şey yok şey bizim kanalımıza bakarsanız bakarsanız aşağıda olur abone aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın et yaz Hatta videolar biz durdunuz isterseniz <Sessizlik> of internet çekmiyor <Sessizlik> zibil mi. Ya tamamsa takalım. İnternadım Arkadaşlar şimdi bir kazansa Həbib bir dənə qalacaq Tüccar Ceyla alırıq Tüccar Ceyla Elə də Ceyla yox Ama bir birden daha ama bir bir daha korkur ha bir bir gördün gördün Korkuram. Oh, yaxından Bilmirəm. Bir bir bilmir sən həmişə yaxından vurur. Yaxışdamadan olar? Arkadaşlar. Həbibi çox acıqlandı. Bilmirəm. qalın. abone olmayı.